Bugün yaklaşık üç ile yedi arasında yaklaşık altı gün süren yarışmaların sonundayız. Bugün ödül töreni. Teknofest'i büyük bir gururla takip ediyoruz. Hatırlarsanız ilki İstanbul'da yapılmıştı. Milyonlarca gencimiz, insanlarımız katılmıştı. Biz de büyük bir gurur duymuştuk. Bu sadece Türkiye'de değil, Kıbrıs'a da gitmişti ve biz şehrimizde Teknofest olmaz mı diye düşünürken Allah bize bu sene nasip etti. Çok mutlu olduk. Bu çalışmaları yaparken özellikle Emrah kardeşim çok büyük titizlikle, çok büyük bir heyecanla çalıştı. Beraber çalıştık. Üniversitemiz, değerli rektörümüz çok ciddi katkılar verdi. Aselsan'ın çok büyük emeği var. Ee, onlara da teşekkür ediyoruz. Teknoloji Takım Vakfı'na da çok teşekkür ediyoruz. Bu sene büyük bir heyecanla başlattığımız bu etkinlik hava muhalefetine rağmen büyük bir coşkuyla, büyük bir kalabalıkla devam etti. Ve bugün son günü, kazananlar belli olacak. Bugün ilk üçü belirleyeceğiz ama bence gençler pırıl pırıl, her biri orijinal fikirleri var, orijinal el emeği ürünleri var. Bunların hepsi yarın bizim ülkemizin savunması açısından çok önemli ürünler olacak ve tüm dünyaya satacağımız ürünler olacak. Bu yüzden her birini tebrik ediyorum. Her birine teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Çok değerli misafirlerimiz, Sayın Valim, öncelikle hoş geldiniz yarışmamıza. Ee, sizlerin e, emeği desteği çok büyük. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi artı e, tüm Tekirdağ'ın e, idari makamları olmak kaydıyla. Ee, yine Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı e, bu işin en önemli paydaşlarından bir tanesi Aselsan'la beraber e, yine beraber hareket ettiğimiz çok değerli dostluklar, arkadaşlıklar da edindik kendileriyle. Ee, çok yoğun bir emekle bir senedir A'dan Z'ye tasarlanan ve e, süreci devam eden bir e, yarışmanın meyvelerini bugün toplayacağız. Çok değerli misafirlerimiz var, vatandaşlarımız. Onlara da çok te- teşekkür ediyoruz. Ee, arkadaşlarımız için, e, yarışmacı üniversite öğrencisi arkadaşlarımız için e, tabii ki bizlerden çok daha büyük anlamlar ifade etti bu. E, kimileri ilk defa Teknofest'e katılıyor, e, kimilerinin ise ikinci, üçüncü, dördüncü tecrübesi. E, En büyük alkışı belki de onlar hak ediyor. E, bazı sıralamalarımız oldu ama arkadaşlarımıza zaten e, alanda gezerken asla ve asla moral bozmamaları ve devam etmeleri yönünde telkinlerimiz oldu. E, bu sıralama e, onların çalışmalarına engel olacak sıralamalar değildir. E, çok teşekkür ediyorum. Buradaki varlığınız bizler için inanın çok değerli.
TEKNOFEST iki bin yirmi beşte İnsansız Kara Araçları yarışmasında en iyi takım ruhu ödülünü almaya hak kazanan takım kocaman alkışlarınızla Ankebut! Buraya gelsinler ve Ankebut takımına ödüllerini takdim etmek üzere Tekirdağ Valisi Sayın Recep Soytürk Beyefendi tek buyurun böyle alalım. Toplu da fotoğraf çekileceğiz. Ödülün takdiminin ardından Sayın Valim tekrar hoş geldiniz. İnsansız Kara Aracı yarışmasının birincisi, kocaman alkışlarınızla hiç dinmesin artık alkışlarınız, Languars. Ben hepsini tebrik ediyorum. Gerçekten çok büyük emek verdiler. Yarışma boyunca genç günlerce uzaktan kontrollü, yarı otonom ve tam otonom sistemlerle emek verdikleri başarılı. Ülkemizin mühendisliği dereceye giren takımlarımızı sahneye davet etmeden önce ben takım arkadaşlarımdan kendilerine şöyle bir alkışlamalarını rica ediyorum. Burada bazen güneşe maruz kaldık.